Evet çocuklar, şimdiki dersimiz matematik, konumuz geometrik cisimler ve şekiller. Daha önce bu konuyu hiç işlemedik. O yüzden dikkatlice dinleyin. Videonun sonunda da vereceğim bir ödev olacak. İyi dinlerseniz ödevinizi kolayca yaparsınız. Bakalım bizim geometrik şekillerimiz nelermiş? Geometrik şekillerimizden ilki üçgen. Üçgen nasıl bir şekil? Üçgenin 3 tane kenarı, bakın bunların hepsi kenar. Burası, burası ve burası. Ve 3 tane de köşesi vardır. Köşe nedir? Sivri olan yerler. 3 tane de köşesi var. Bakın birinci köşem, ikinci köşem, üçüncü köşem. 3 tane kenarım, 3 tane de köşem var. Üçgenim böyle. İkinci şeklim kare. Kare nasıl bir şekilmiş? Karenin 4 kenarı ve 4 köşesi vardır ve bütün kenarları birbirine eşittir. Bakın karenin 4 tane kenarı 1, 2, 3, 4 tane kenarım ve sivri yerlerim, köşelerimde 4 tane de köşem var. 1, 2, 3, 4. 4 tane kenarım, 4 tane köşem var. Ve karenin bütün kenarları birbirine eşit. Hiçbiri birbirinden uzun ya da kısa değil. Hepsinin uzunluğu birbirine eşit. Diğer bir geometrik şeklimiz dikdörtgen. Dikdörtgen nasıl bir şekilmiş? Dikdörtgenin de kare gibi 4 kenarı ve 4 köşesi vardır. Bakın 1, 2, 3, 4 kenarım ve 1, 2, 3 ve 4 tane köşem var. Ama dikdörtgenle karemin arasındaki fark, dikdörtgenimin 2 tane uzun kenarı var, 2 tane kısa kenarı var. Yani kenarlarım birbirine eşit değil. 2 tanesi uzun, 2 tanesi kısa. Ama karedeki nasıldı? Hepsi birbirine eşitti. Ama dikdörtgeninki öyle değil. 2 tane kısa kenarı var, 2 tane de uzun kenarı var. Karıştırmayın onları. Diğer bir geometrik şeklim çember. Peki çember nasıl bir şekilmiş bakalım. Çemberin köşesi ve kenarı yoktur. Bakın çemberin ne bir köşesi var ne bir kenarı var. Yuvarlak. Ve yuvarlaktır. Aynı zamanda çemberimin içi boş. Çemberimin içinde hiçbir şey olmazsa çember olur. Mesela düşünün, bilezik olabilir, içi boş. Veya böyle kızların oynadığı hani böyle çemberler oluyor. Böyle bellerine takıp çeviriyorlar. Hula hop da deniyor. Mesela onlar çemberdir.
Çemberin köşesi ve kenarı yok. Yuvarlak, içi boş, aynı zamanda düz bir yüzü yoktur. Tamam, bunu unutmayın. Ama dikdörtgenin düz bir yüzü vardır mesela. Karenin düz bir yüzü vardır. Üçgenin düz bir yüzü vardır. Ama çemberin düz bir yüzü yoktur. Diğer bir şeklim daire. Daire ile çemberin arasındaki fark nedir sizce? Sorayım ben şöyle bir. Ne görüyorsunuz? Çemberimin içi boş, dairemin içi dolu. Bakalım daire nasıl bir şekilmiş? Dairenin de köşesi ve kenarı yoktur. Ancak içi doludur ve yuvarlaktır. Örneğin top, içi dolu, yani bir cisim olarak hareket ediyor. İkincisi duvar saati. Mesela göstereyim ben size hemen. Daire şeklinde bir duvar saatim var ve bunun içi nasıl? Dolu. Yani eğer ortası boş olmuş olsaydı o zaman çember diyecektim ama içi dolu olduğu için bu benim dairem olmuş oluyor. Bir de bizim geometrik cisimlerimiz var. Şimdi bunlar geometrik şekillerdi. Hemen bir daha geçelim. Birincisi üçgen, kare, dikdörtgen, çember ve daire. Bunlar bizim geometrik şekillerimiz. Bir de geometrik cisimlerimiz var. Onları da hemen size göstereyim. Mesela şu kitaptan göstereceğim. Geometrik şekillerim, cisimlerimiz. Bunlar cisim. Cisim ne demek? Elimizde tutabildiğimiz, görebildiğimiz eşyalara biz cisim diyorduk. Yani maddelerin her birine cisim diyorduk. Peki düz yüzü bulunmayan ve yuvarlanabilen nesnelerim neymiş? Bakın top içi dolu mu? Dolu. Ve bu bir daire. Düz yüzü yok bakın. Yamuk. Bu tarafı da yamuk. Bu tarafı da yamuk. Dümdüz değil her yeri. Mesela bilye. Bilyem de aynı şekilde top gibi olduğu için düz bir yüzü yok. Sürekli eğimli. Mesela portakal. Portakalın da düz bir yüzü yok. Sürekli eğimli, böyle kıvrılarak gittiği için düz bir yüzü yoktur. Çemberin ve dairenin. Peki demiş ki düz yüzü bulunmayan ve yuvarlanabilen nesneleri işaretleyelim. Bu sizin evdeki kitaplarınızdan değil, ben bunu sizin daha iyi görebilmeniz için bu kitaptan gösteriyorum.
Bakın, düz yüzü bulunmayan ve yuvarlanabilen nesneler hangileridir? Kare şeklinden oluşmuş bir küpüm var elimde. Bunun düz yüzü var mı? Evet, bakın kare olduğu için burası bir düz yüzey. Burası bir düz yüzey. Burası bir düz yüzey. Ama karpuzumun düz bir yüzeyi var mı? Hayır. Sürekli kıvrılıyor bakın. Sürekli. Buradan da kıvrılır, arkasından da kıvrılır. Top gibi olduğu için düz bir yüzeyi yoktur. O yüzden yuvarlanabilen de demiş aynı zamanda bakın. Karpuz yuvarlanır mı? Evet. Ve düz yüzeyi yok mudur? Evet. Mesela kibrit kutusuna bakalım. Kibrit kutusu neye benziyor bizim biraz önceki geometrik şekillerimizden? Dikdörtgene benziyor. Neden? İki tane kenarı uzun, iki tane kenarı kısa. Bakın burası da aynı. İki tane kenarı uzun, burası da aynı. İki tane kenarı uzun, iki tane kenarı kısa. Şimdi bunun düz bir yüzeyi var mıdır? Evet, bakın burası düz. Burası düz bir yüzey. Burası düz bir yüzey. O yüzden yuvarlanmadığı için de kibrit kutumu işaretlemiyorum. Gelelim basketbol topuma. Basketbol topumun düz bir yüzeyi yok mu? Evet, sürekli kıvrılıyor. Buraya da kıvrılıyor, buraya da kıvrılıyor. Aynı şekilde bu şekilde ve arkasına doğru da kıvrılıyor ve aynı zamanda yuvarlanabilen bir cisim olduğu için topumu da işaretliyorum. Basketbol topumu. Geldik şimdi üzerinde kare bulunduran nesneler. İyice bakın hangilerinin üzerinde kareler var. Kare şekli var geometrik şekil olarak. Bakın hediye paketi kutusunun şekli kare mi? Evet, bence dikdörtgene benzemiyor. Bütün şekilleri, kenarları eşit gibi duruyor. O yüzden zaten işaretleyin dememiş. Kare olan nesneleri bize direkt göstermiş. Mesela bu sizin okulda oynadığınız bazılarınızda olan zeka küpleri. Bunların da her bir yeri kareden oluşuyor. Hepsi birbirine eşit. Aynı zamanda oyunlarda kullanılan zarlar, zarların da her bir yanı diyeyim artık. Hepsi kare, kareden oluşuyor. Üstü de aynı şekilde. Geldik bir soruya. Üzerinde kare bulunduran nesneleri işaretleyelim. Üzerinde kare olanları işaretleyeceğiz. Bir çadır vermiş. Bakalım çadırımıza. Sizce bunun bütün kenarları birbirine eşit gibi mi duruyor?
Bence eşit gibi durmuyor. Daha çok dikdörtgene benziyor. Yani şu kenarları uzun, şu kenarları biraz daha kısa. Ve burasında da bir üçgen var. O yüzden burada bir kare yok. İşaretlemiyorum. Geldim hediye paketi kutusuna. Sizce bunun şurasındaki kısım kareye benziyor mu? Ve burasındaki kısım? Bence benziyor. Her bir kenarı birbirine eşit gibi duruyor. Kare bir kutu çünkü bu. O yüzden işaretliyorum. Peki burada herhangi bir şekilde kareye benzeyen bir şekil var mı? Yok. Üstü yuvarlak ve içi dolu olduğu için daire diyebiliriz buna. Burası da bizim altı oval olmasaydı eğer dikdörtgen derdik. Yani şurası şu şekilde yamuk olmasaydı belki şöyle dikdörtgen diyebilirdik ama üstü ve altı birbiriyle aynı, yani dümdüz çizgiler olmadığı için burada da bizim kareyle ilgili bir şeklimiz yok. Gelelim diğer bir kutuya. Bu kutuda ne kutusuna benziyor? Kurabiye kutusu galiba. Şurasındaki şeklimiz kareye benziyor mu? Bence benziyor. Bütün kenarları birbirine eşit. Aynı şekilde yan tarafı da eşittir. Çünkü önü kare ise arkası da karedir bence. Yanı da karedir. O yüzden kare bulunduran işaretleyin dediğine göre bunu da işaretliyorum. Şimdi geldik arka tarafa. Burada da demiş ki bu sefer üzerinde üçgen bulunduran nesneleri işaretleyin. Bir parfüm kutusu vermiş. Sizce bu parfüm kutumun üzerinde bir üçgen var mı? Evet, zaten soru sormamış. Direkt bize üçgen olanları inceleyiniz demiş. Çadırımın giriş kısmında bu şekil üçgen mi? Evet. Çatımız üçgen mi? Evet. Peki çatımızın üzerindeki baca nasıl bir şekil? Bunu görebiliyor musunuz? Şöyle yaklaştırayım. Sizce çatımızın üzerindeki baca nasıl bir şekil? Bakın iki tane uzun kenarı, iki tane kısa kenarı var. Bacamız dikdörtgen. Devam ediyoruz. Bu sefer de demiş ki üzerinde üçgen bulunan nesneleri işaretleyelim. Bakalım hangileri üçgen? Peynirimizin şekli üçgen mi? Evet, zaten direkt belli. İşaretliyorum. İlacımın üstü üçgen mi veya yanları? Hayır, üçgenle ilgili hiçbir şey yok. İşaretlemiyorum. Burada bir ağaç kütüğü var. Ağaç kütüğümün şekli üçgen mi? Evet, o yüzden işaretliyorum. Pilim var. Pilimde herhangi bir üçgene benzer bir şey var mı? Yok. O yüzden işaretlemiyorum. Şimdi geldik üzerinde dikdörtgen bulunduran nesneler.
Direkt bize vermiş, soru sormamış. Kitap, defter bir dikdörtgen midir? Evet. Mesela benim şu anki kitabım da bir dikdörtgen. İki tane kenarım uzun, iki tane kenarım kısa. Kitaplarımız ve defterlerimiz dikdörtgendir. Onu unutmayalım. Buzdolabımız dikdörtgen mi? Evet. İki tane uzun kenarım var. İki tane kısa kenarım var. Kibrit kutusu dikdörtgen mi? Evet. İki tane uzun kenarım var. İki tane kısa kenarım var. Şimdi geldik bir soruya. Üzerinde dikdörtgen bulunduran nesneleri işaretleyelim. Üstünde dikdörtgen olacak. Bilyemizde dikdörtgen şekli var mı? Yok. Bu bir ne? Daire. İçi dolu olduğu için bu bir daire. Ve düz bir yüzey zaten yok. O yüzden işaretlemiyorum. Dolabıma bakıyorum. Dolabımın şu yanının iki kenarı uzun, iki kenarı kısa mı? Evet. Yani bu bir ne? Dikdörtgen. O yüzden işaretliyorum. Geldim meyve suyu kutuma. Üstünde yazıyor meyve suyu diye. İki tane kenarım uzun, iki tane kenarım kısa. O yüzden bu bir ney? Dikdörtgen. İşaretliyorum. Peki bir tane odun parçası vermiş bize. Bunun dikdörtgenle ilgili bir kısmı var mı? Aslında şuraya bakarsak, üstü görmezsem, alta bakarsam bakın altında onu tutan şeyler. Bunu bence altına bakarak yapalım. Üstüne bakarak yapmayalım. Büyüğe değil küçüğe bakalım. Altında bunu tutan nesneler. Bunlar da tahta. İki kenarı uzun, iki kenarı kısa mı? Evet, bence öyle. Yani burada da dikdörtgenlerim var. O yüzden bunu da işaretliyorum. Şimdi bu konuyla ilgili size bir ödevim var. Hemen şöyle gösteriyorum. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Beyaz kitaplarınızın 148. ve 149. sayfaları size ödev. Şöyle göstereyim hatta. Şu 148. sayfam ödev ve 149. sayfam ödev. Üstte size cümleler vermiş. Bunlara göre de ağaçtaki şekilleri boyayın diyor. Ve buradaki hediye paketlerini boyayın diyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir canlı yayın yapacağız bu konuyla ilgili. Hepinizi öpüyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere.